E, ne olacak benim saçım böyle dağınık mı kalacak?
Duvağı oturtmak için biraz toplayacağım zaten.
Ha. Tamam.
Ay Sibel, çok güzel olacaksın. Düşünsene şimdi bizim mahalledeki Bettina kuaförde olduğumuzu. Ha? <laughs> Biryantinleri sürüp sürüp saçımızı yoluyordu şimdi. <laughs> Ay vallahi ne iyi oldu böyle. Damat bey sizi böyle eve yönlendirdi.
Anne. Şş, yeter.
Biraz sonra sizi makyaja alacağız. Ne renk far sürelim?
Bilmiyorum ya. Ee, düşünmem lazım.
Ay, acaba benim artık saçımı açsak mı? Fazla durdu sanki.
Sibel Hanım'ın işi bitsin. Birazdan sizi alacağım hanımefendi. Malum yer biraz dar.
Benim aklıma bir şey geldi. Şu makyajı görüyor musunuz? E, bunu yapabilirseniz çok sevinirim.
Aa, e ama bunlar eşit olmadı ki. Bak şu soldaki daha bir sanki. Evet evet bak. Heh, bunları eşitleyelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ee, nerede kaldı bunlar?
Ay Hakkı, bunlar da senin gibi kendi düğünlerine geç kalmasınlar.
Biri. Aman efendim, aman efendim.
Hoş geldiniz. Nasıl, iyi geldiniz mi?
Sağ olun Hakkı Bey. Her şey için.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
E, siz Hakkı Bey'in eşisiniz galiba. Ben de Neriman, Sibel'in annesiyim.
Evet Neriman Hanım. Yani kızınızın da maşallahı varmış. Hakkı Yılmaz'ın çektiği kadar varmış.
Ee,
Hakkı Bey çok teşekkür ederiz. Kızımın mürüvveti için evinizi açtınız.
ne demek efendim, ne demek? Burada önemli olan gençlerin mutluluğu değil mi? <laughs> Peri, sen Neriman Hanım'la Sibel kızımızı hazırlattığımız odaya götürüver hadi.
Oh, tabii tabii. Buyurun Neriman Hanımcığım.
Ay, çok teşekkürler.
Ee, hadi bakalım Yiğit. Şu düğünü hayırlısıyla atlatalım. Sonra işimize gücümüze bakacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.